Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie eve bakacağız. Şimdi bakmaya başlıyorum. Bu çok güzel bir Barbie. Bu da çok güzel. Ben bunu beğeniyorum hemen. Beğendiklerimizin arasından bir tanesini almaya karar vereceğiz. Şunu da beğeneyim hemen. Bunlardan ben bazılarını beğeniyorum. Bunu beğenmiyorum. Şunu beğeniyorum. Bunu. Şu olabilir. Ay çok güzel. Renkli elbise yapıyor. Bu set de güzel gözüküyor. Ha, şunu beğenmemişim. Gardırop. Yemek motosikleti. Ha, yemek arabasıymış o. Öyle yazmışlar ama. Şu evi de bir beğenelim. Tamam. Evet, şimdi arkadaşlar yukarı doğru çıkıyoruz. Çok yukarı çıkmayacağım. Durun bir dakika arkadaşlar. Şimdi hangisini almaya karar vereceğimi size göstereceğim. Konuştuk, düşündük, tartıştık arkadaşlar ve Barbie evi olarak bu evi almaya karar verdik. Böyle çok güzel bir ev. Ay, evet, şurada böyle bir yatak alanı var. Şurada yatak olabiliyor. Burada Barbie yatar, kardeşleri yatar, çocukları yatar, kocası yatar. Burada bir tane banyo alanı var, mutfakları var, oturma odası var. Çok güzel. Mutfağını daha iyi inceleyebiliyoruz burada. Burada da bazı eşyaları var. İçinden çıkan bu var. Vay! Ama üst katta Barbie değil, kardeşi yatıyor. Alt kata skipper koymuşlar. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bunu almaya karar verdik. Fiyatını hemen sizlere gösteriyorum. 800 lira arkadaşlar. Tam tamına 800 lira. Kuruş yok değil mi? Evet, yok. Şimdi sizlerle bir tane daha şey alacağız. Şimdi sizlerle birlikte oyuncak ayı alacağız arkadaşlar. Şu ayı çok güzelmiş. Ben bunu almaya karar verdim. Açıl. Evet, açıldı. Ay çok da şirin. Çok tatlı arkadaşlar ya. Şuna kim kıyabilir? Kızın ceketi de çok güzelmiş. Fiyatına bakıyorum. 69 lira, yani 70 lira. Çok güzelmiş arkadaşlar. Özgüner ayı tişörtlü 40 santimetre beyaz ayıcık.
Alta bakalım. Başka neler var? Ayıcıklar var. Daha benzerleri var. Şu da güzelmiş aslında. Bir tane de kardeşime alayım. Pembe bir ayıcık alayım. Ona da. Bu da çok güzel. Hatta bunu ben kendime alayım. Kardeşim ona alayım. Çünkü bu daha güzel. Kendime daha güzelini aldım. Şaka şaka, birlikte kullanırız. Aa, bu da aynı markanın. Çünkü kız aynı. Özgünerim mi? Evet, Özgünerim. Başka neler var? Sıklıkla beraber alınanlardan bir tane seçebilirim. Sanırım öyle konuşmuştum. Aynen. Ay, yanlış yere basmayayım. Şurada bu kategoride en çok bakılanlardan Furella. Tatlımış tatlı. Tatlış mı tatlış. Kedisini almak istiyorum. Çok tatlı arkadaşlar. Şuna bakın. En güzeli de bu. Çok tatlı. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.